Sosyal medya fenomeni Şeyma Subaşı, Mısırlı sevgilisi Muhammed Alsaloussi'nin milyarder olmadığı yönündeki iddiaların yoğunlaştığı sırada ayrılık kararı almıştı. Alsaloussi'den olan çocuğuna da düşük yaptığını açıklayan Subaşı, kısa süre önce sevgilisiyle yeniden barıştı. Orman yangınlarının olduğu dönemde tatiline ve fotoğraflarına ara vermediği için eleştiri oklarının hedefi olan Subaşı, kimseye kulak asmadı. Ünlü fenomenin ailesiyle çıktığı tatilden fotoğrafları çok geçmeden geldi. Keyfinin yerinde olduğu görüldü. Şeyma Subaşı annesi, babası, kızı Melisa ve sevgilisi Muhammed Alsaloussi ile tekne tatiline devam ediyor. Tatil pozlarını Instagram'dan paylaşan Subaşı'nın ağzı kulaklarında. Fotoğraflarını takipçisiyle paylaşan Subaşı'ya beğeni ve yorumlar yağdı. Subaşı paylaşımlarını hayattan daha ne isterim ki notunu düştü. Kaynak bağlantısı, haberler.com blogtest.